Bazen sadece susarsın. Bağlaç koymadan devam etmek gelir içinden cümlelere. Sen düşünürken insanları düşündürdüğünü gözlemlersin. Seni anlamayanlar salak, anlayanlarsa dahi olduğunu düşünür. Geçmişinde oluşturulmuş yaralarına merhem ararken, yeni yaralar açmak için sürekliliği olan yol arıyorsundur hep. Mevcut karakterin paramparça edilmiştir. Ayrılmış her tanene farklı bir mizaç arıyorsundur. Her yanın seni farklı bir yere çeker sürekli. Bir yanın dramatik, bir yanın eğlenceli, bir yanın duygusal, bir yanın trajik ve daha da fazlasına bölünmek zorunda bırakıldığını hissettirmiştir biri ya da birileri. İnsanlara bunları sunarsın. Senin gibi olmayanlar sürekli bir değişimin eşsiz bir parçası olma isteğin olduğunu gözlemlerler. Senin gibi olanlarsa artık siklemediğin bir gezegenin minik bir parçası olduğunu anladığın için sadece içinden gelenleri yaptığını bilirler. Sürekli konuşurlar. Sürekli. Kulaklarını çoktan kapayıp sadece yaptığın şeylere odaklandığın için bazen sadece susarsın. Yerimde olsan gülersin.
Fakat yerimde değilsin.
You've changed.